Arkadaşlar merhaba. İkinci bölümden karşınızda. Bugün yanımda Poyraz var. Ne yapıyorsun Poyraz? Bir soracağım bakalım. Abone olsunlar mı? Bir soralım. Bakalım. Ne diyecek, ne diyecek? Ne diyeceksin? Dırın dırın dırın. Olsunlar, evet. Evet, tabii ki de olsunlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Dur bir dakika. Bombastic fastic. Lan olmadı. Bombastic fastic. Aa. Bombastic fastic. Nerede, nerede, nerede? Yorumda. Ne yorumda? Şöyle bir soru işareti koyalım. Ve de en sevdiğim arkadaşım bugün gelmedi. O bu. Seni seviyorum da desinler. Evet, ikimizi seviyorum deyin. Evet. Dur bir dakika. Emir çağıracağım ya. Diğer Emir ya hiçbir Emir arkadaşım oyuna girmemiş. Niye Emirler oyuna girmiyor? Evet. 2000 oldu. Arkadaşlar saat 8'de video çıkacak akşamın. Bakayım. Saat 8'de video nasıl olacak? Dur bir dakika. O 107. Bayağı iyi, bayağı iyi. Söylediğimde çıkmıyor. Çıkıyor. Durdun mu? Durdurmadım.
Kaç dakika olmuş?
2 dakika.
Bence sen durdurmuşsun.
Yemin ederim durdurmadım. Arkadaşlar durdurdum mu yorumları?
8 dakika sonra videonu izleyeceğim. 8 dakika sonra alıyorum ha.
İzle. Ben sana dur bakayım. Tamam. Ne diyor?
Sayıyorum 8'e.
Tam 8'e. Arkadaşlar lan çıkmadı. İşte bende de çıkmıyor. Ne yapacağız işte be hakka be. Vallahi şapkayı da taktım. Kulaklık takmadım ben. Kulaklık yok bu sefer kulağımda. Ben. Evet sen.
Ya.
Üstüme oturdu. Ben böyle. Niye üstüme oturuyor? Ne?
Sesini buraya yapıyorsun.
Aralar boş. Ben böyle aralar boş. Eymen git.
Aşağı düşürdüm beni.
Ya git.
Tamam.
Sen ne söylerim ha?
Ben de sana telefonu çekerim ha.
Ben neredesin? Sana bakamıyorum da.
Videoyu durdurdum.
Ya durdurmuyorum ne?
Durdurdum, dakikalarım devam ediyor. Ay.
20 al ve git aldım gitti ya. Ya şuna bak. Ne yazayım ki? Adını. He tamam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ama çıkmıyor. Olmadı bak. Olmadı bak. Olmadı bak.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Tamam.
5 dakika sonra videoyu kapatıyorsun.
3, 2, 1.
Haberin olsun.
Haberin olsun ha. He.
Tamam.
Hatta şey oldu ha. 4 dakika sonra bırakıyorsun. 4 oldu şimdi. Yani 2 oldu.
Hepsi birleşik. Yap sen. Tamamdır. YouTube hesabımızı verdik. Tamam, adın Emir mi? Evet, adım Emir. Herkes de diyor adın Emir mi? Oğlum ben demir gibiyim be. Siz ne?
Demir değilsin.
Demir.
Bekçisin bekçi.
Lan ne? Diğerininki
Kimin ya?
Lan. Şöyle. <laughs> İkisinin adı da Emir. Yani ikimizin. Onunla ikimizin adı Emir. Bizim katta Poyraz var ha. Lan telefonu şarjdan çıkar. Baktım baktım. Açardım biraz. Neyse, video bitti. Akşama şarjım kalmadı.
Bırak.
Dur dur dur.
Videoyu durdurduğun zaman bırakıyorsun.
Akşama. Dur durduracağım. Tamam, ben çıkıyorum. Video bitti. Yayınlayacağım. Akşama şarjım kalmadı pek.